Sakal Baba'dan merhabalar. Beard Balm temel olarak sakal bakım ürünüdür. Sakalı besler, güçlendirir, canlı ve parlak görünüm kazandırır. Aynı zamanda sakal ve bıyıklarınıza şekil vermeye yardımcı olur. Şimdi nasıl kullanıldığından bahsedeyim. Fındık büyüklüğünde ürünü parmak ve avuçlarımıza yediriyoruz. Şöyle bir açayım. Şöyle alıyorum. Masaj yaparak, yedirerek uyguluyoruz. Şu şekilde. Parmak uçlarımızla bu şekilde yediriyoruz. İyice yedirdikten sonra şu şekilde sakal tarağıyla ya da fırçasıyla tarayarak şekil veriyoruz. Tararken sandal ağacının eşsiz kokusuna kapılıyorsunuz. Çok güzel bir koku bıraktı. Gayet güzel.